Çekil! Kalk üstümden! Aa! Evvel zaman içinde iki savaşçı vardı. Bana bir baharatlı balıklı sushi kap gelirdi. Kendine de bir şeyler Kardeşler büyüdükçe uzaklaştı ve yeni bir dönem başladı. Orta yaşlar. Baba, Ted amca Noel de bize gelecek mi? Hayatım, bazen büyümek uzaklaştırır. Aferin kızıma. Woohoo. Her şeyi parayla çözemezsin. Çözebilirsin Tim. Hiç değişmemişsin. Hala koca bir bebeksin. Şunu em Tim. Hayır sen em. Em değil Dersiniz. Bölmek istemezdim. Zira hayranlıkla izliyorum ama neden birlikte emmiyorsunuz? Ha, ha! Konuşabiliyor. Hem de nasıl? Ha. Aile işine girdim. Artık bana çalışıyorsunuz moruklar. Ah! Şirketi yetişkinleri 48 saatliğine bebeğe dönüştüren bir formül geliştirdi. Yeniden bebek mi olacağım yani? Evet, dönüşüm süreci bir garip. Oo, bebek şirketi bununla ilgili tüm hafızanızı silecek. Ee, mesele nedir? Kötü niyeti bir dahi bebeklere çok yaramaz olmayı öğretiyor. Hayır! Bebek devrimi başlıyor. <laughs> Tanınmamak için kılık değiştirmeliyiz. Bana ne yaptın <gülüyor> sen? <gülüyor> Aa, gerçekten mi? Denize mi açılacağız? Aa, olamaz. Aa! Aa! <laughs> 2021'de. Bana arka çıktığın için teşekkür ederim. Sen kardeşimsin. Aile üyeleri birbirine destek olun. <laughs> Formül etkisini yitirmeden acele etmeliyiz. Bu ne ya? Aman da karate kıyafetimi giyermiş. Bence bu konuyu parayla çözebiliriz. Hoppala, cuppala. Patron Bebek 2, aile şirketi yakında sinemalarda.